Bugün 6 Şubat, asrın felaketinin ikinci yılı. Bu felaketin isimsiz kahramanları var efendim. Biz birinin adını biliyoruz, Alparslan. Bir de felaketin mucizesi var. İsmi Ayşe. İşte Kayseri'den Kahramanmaraş'a uzanan bir hikaye.
Kes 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 hemen. Kes orayı boşalırsan o yorgan çıkarsan o çocuk boşa çıkar.
Şimdi ben çekim de yapacağım. Senin telefonunu da alacağım abi.
Alın abi.
Bu çalıştığımız 3. enkaz.
Tamam
İyi mi abi? Alparslan, belgelendiriyorum ki abi.
Gel abi gel.
Bu 3. enkaz.
Hacı şu çocuğa yardımcı olun ya.
Konuşabiliyor mu kardeşim?
Abi konuşuyor.
Tamam, o zaman hiçbir şey yok.
Yorganı kaydırsak belki gevşer.
Ayşe mi kardeşimin adı? Ayşe'min hiçbir şey yok kardeşimin. Konuşabiliyorsa, acısını hissediyorsa hiçbir şey yok.
Acımı hissetmiyorum.
Tamam ablam. Tamam Ayşe ablam benim. Konuşabiliyorsan hafif yaralısın. Çok şükür.
Kesmeyi de getirin de aradaki demirleri de kırarım.
Tamam. Videoyu kapatalım.
Zaten deprem olduğunda hani ailemin öldüğünü çok emin bir şekilde biliyordum. Hani başıma gelecekleri de aslında az çok tahmin edebiliyordum. Yani deprem süreci 14 saat enkazda kaldık. Yakup abim, Alparslan abi ve daha onun ekip arkadaşlarına çok teşekkür ederim. Bu süreçte zaten bizi yalnız bırakmadılar. Yani her türlü koşulda işte gerekirse saygı, gerekirse sevgi, her türlü koşulda yanımdaydı. Elimi bile tuttu. Zaten enkazdayken de konuşmuştuk. Hani normal hayatta da işte buradan çıkınca da seninle tanışmayı çok isterim demiştim. Yani o da gerçek oldu. Evet, bu konuda sevinçliyim. Onun dışında enkazdan çıktıktan sonra bir hafta Antep'te, ondan sonra İstanbul'da hastanede yattım. 2 ay yoğun bakım, bir ay servis sürecim oldu. Sonra Kocaeli'de yaşamaya başladım dedemle anneannemin yanında. Bir tane kardeşim var 15 yaşında. O da kız, o da enkazda kaldı. Süreç böyle. Hatırladığım kadarıyla ev sallanıyordu. Ondan sonra ben hani bir şekilde gözümü açtım. Hani çekyatlar vardı karşılıklı. Hani sırtımı yasladım, çekyata çıktı. Şeyi hiçbir zaman unutmam. Hani babam gelmişti. Hepimiz aynı odanın içindeydik. Hatta aynı minderin üstündeydik. Babam gelmişti, kapıyı kapattı. Ondan sonra böyle bir yatağın üstünde yuvarlak daire şeklinde hepimiz ayaktaydık. Babam işte hani kapıyı kapattı, geldi. Şeyi hiç unutmuyorum. Hani sürekli o aklımdadır. Anne tam karşımdaydı. Hani o ev yıkıldıktan böyle birkaç saniye öncesi hani annemin o yüz ifadesini hiçbir şekilde unutmam. Hep aklımda. Ondan sonra zaten enkazda kaldık. Bir 5-6 dakika sonra amcamlar geldi, kuzenlerim geldi, abilerim geldi. Şöyle zaten hani Alttasın ve yukarıdakiler seni duymuyor ama yukarıdakiler adım attığı an sen duyuyorsun. Her şeyden haberdarsın. Her şeyi görüyorsun. Ya görmüyorsun da hissediyorsun. Hani aşağı yukarı tahmin edebiliyorsun yukarıda ne olup bittiğini. O süreçte yaklaşık ben bir 14 saat enkazda kaldım. Yaklaşık galiba abi sen şeyde gelmiştin. Hani bir 10 saat sonra falan 4 saat falan uğraştın.
Elbistan depreminde tam enkazın içindeydin. Ondan bir yarım saat sonra 1.30'da falan çıktın.
Ha, o zaman şöyle yani 1.30'da falan çıktıysak ben yaklaşık 4'te falan çıktım değil mi? 4 gibi.
4'te 17, 7,5 saat falan oldu.
Herhalde yani o süreçlerdeydi. Sonra işte Alparslan abi geldi. Elini falan tuttuğumu, hani normal enkazda da konuşmuştuk işte hani benim de kızım var Ayşen diye. Bayağı konuştuk. O sırada hiçbir şey hissedemiyorsunuz zaten. Acınızı ya da ne bileyim o şok etkisini hiçbir şey yok. Yani sadece kurtarılmayı bekliyorsunuz. Süreç bu şekildeydi.
Biz esasında Osmaniye'ye gidiyorduk. Yolumuzun üzerinde bu Türkoğlu'na uğramamız yani bir tesadüf eseri oldu. Arabamızda da malzememiz yoktu ama bir kesme ayırmamız vardı. İşte Gülümser Hanım'ı çıkarttıktan sonra bunun kuzeni Yakup'tu galiba. Yakup işte bize çok yalvardı. Hemen malzemeler aldık. Yakup'la beraber geldik. Bunun kardeşini aldık. Arabaya naklettik. Sonra buna geldik. Yan tarafından bir temiz giriş şekliyle işte balyozlarla yer açtık. Hatırlıyorsun değil mi o yan taraftan?
Hatırlıyorum.
He. Benim adım Ayşe diyor da ben kafa gitti yani. Benim kızım da var Ayşen diyorum. Ondan sonra bu burada yazarken mazarken hep Ayşen yazmışsın. Benim adım Ayşe diyor. Ayşen olsun, sen de benim kızımsın Ayşen. O şekilde oldu. Tam o işte bunu kurtarmaya çalışırken 7.6 Elbistan depremine yakalandık. Enkaz üzerinden hepimiz şeyi terk ettik. Yani arkadaşlar terk etti. Benim de normalde bulmuş olduğumuz enkazı güvenli bir yoldan terk etmem lazım. Bu enkazdaki depremdeki ikinci afetler var işte yangındır, ikinci bir artçı depremdir. Buna göre önceden bir yol belirleyip bulmuş olduğun yeri terk etmen lazım. Ama inanın elimden tuttu. Vicdan mı, güvenlik mi? Bu çok önemli bir soru. Bizim kural olarak güvenlik. Arama kurtarmanın güvenliği, kurtarıcının güvenliği her şeyden daha önemli. Ama biz elimi tuttu, amca ben öleceğim mi dedi. Hatırlıyorsun değil mi?
Hatırlıyorum.
Ölmeyeceksin kızım dedim. O sarsıntıyı da beraber o kuyunun içerisinde geçirdik. Bunların binası yarısı yıkılmış, yarısı duruyordu yani. Bu açılıp açılıp kapanıyordu bina ikinci depremde. O durumda vicdan mı güvenlik ikileminde vicdanı seçtik biz. Elinde tuttuk, bırakmadık. Ölmeyeceksin dedik. Allah'ın izniyle de kurtardık.